Haldun Dormen'in yönettiği ve yıldız isimlerin yer aldığı Senfonik Broadway'den İstanbul'a Müzikaller gösterisindeyiz. Müzikalde yer alan Pelin Akil'in eşi Anıl Altan farklı bir heyecanı yaşıyor.
Pelin için de ekstra anlam çünkü kızlar ilk defa sahnede izleyecek. Biz de o yüzden heyecanlıyız. Sen bir şey söylemek istiyor musun yine?
Heyecanlı mısın bugün anneni izleyecek için?
Anne izlemeye geldik değil mi? <laughs> Ya, aynen.
Pek sevdim. Ben tutmayalım daha fazla. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Kusura bakmayın, çocuk var diye konuşuruz bir dahaki sefer.
Teşekkürler.
Pelin Karahan, Pelin Akil, Emre Altuğ, Canan Ergüder ve Asuman Dabak gibi birçok başarılı oyuncunun yer aldığı müzikalin kadrosuyla birlikteyiz şimdi de. İlk sözü Emre Altuğ alıyor.
Bizim daha evvel de yaptığımız Broadway'den İstanbul'a müzikalini bu sefer senfonik bir orkestra ile yapıyoruz. Tabii daha evvel aramızda olamayan arkadaşlar var. Bu sene çok inanılmaz güzel bir kadro bir araya geldi. Ve yine Haldun hocamızın yönetmenliğinde senfonik orkestra eşliğinde Broadway'den İstanbul'a, Türkiye'ye kadar yapılmış en güzel müzikallerin en güzel şarkılarını, en güzel sahnelerini canlandıracağız.
Asuman Dabak'sa doğru bir projede buluştuklarını söylüyor.
Haldun hocamız isteyince akan sular durur bizim için. Dolayısıyla çok güzel bir projeydi. Çok doğru bir ekip yan yana gelmiş. Genç kadro, kızlarımız, arkadaşlarımız şahane. Dilerim seyirci de çok sever. İnşallah. Yolu açık olur.
Pelin Akil ise son derece heyecanlı.
Çok heyecanlıyım gerçekten. Böyle sahneye çıkacağımız için elim ayağım titriyor şu anda ama çok güzel olacak. Kıymetli hocalarımız, yani koreografımız, yani herkes o kadar bu işe gerçekten gönül verdi, emek verdi ve çok değerli arkadaşlarla tanıştım.
Ay, çok tatlısın.
Çok mutluyum, burada olmaktan dolayı gurur duyuyorum.
Usta oyuncu Canan Ergüder ise Pelin Akil gibi çok heyecanlı.
Çok mutluyum. Yani bu kadar muhteşem bir deneyimin içinde olmak gerçekten gurur verici ve arkadaşlarımla birlikte olduğum için de çok mutluyum.
Show TV'nin sevilen dizisi Gelsin Hayat Bildiği Gibi'nin genç oyuncusu Nilsu Berfin Aktaş'ta söz sırası şimdi de. Heyecandan konuşamıyor bile.
Çok heyecanlıyım gerçekten. İlk defa böyle bir şeyde yer alıyorum. Ben artık konuşmasam daha iyi.
Tamam, headsetleri takalım artık.
<laughs> Headsetleri takalım.
Müzikalde yer alan Pelin Karahan'sa büyük bir emek olduğunu söylüyor.
Çok heyecanlıyım tabii ki ama çok çalıştık, çok emek verdik. Yani gördüğünüz gibi saçımızdan, makyajımızdan, kostümümüze kadar her şey çok özenli, son derece böyle güzel bir prodüksiyon oldu. İnşallah hakkını veririz. Artık tadını çıkartacağız, değil mi? Yapacak bir şey yok.
Sohbetler bitiyor ve geçiyoruz müzikale. Senfonik Broadway'den İstanbul'a müzikaller renkli anlara sahne oluyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aralar, açılmasın aralar, şenlik bizim çadırda. Efendim buyursunlar.